Ee, en son dördüncü ayın yirmi dördünde tanımlanmış, beşinci ayın altısına kadar.
Evet, doğrudur. Doğrudur. Bu paket bir aylık parasını aldınız, on beş gün tanımlandı.
Evet.
Bu paket içeriğinde öyle bir şey söylemiyor sizin dediğiniz gibi. Tarife bittiğinde. Tarifeniz olduğu sürece, devam ettiği sürece kullanılır diye satın aldım. Ben bunu ilk alırken de amacım bu paketi almak. Tarifinizi de bilmiyordum. Ekstradan ben orada üç tane ayrı paket daha aldım başta satın alırken. Şimdi yavaş yavaş, affedersiniz, şahsınıza özel değil, küfredeceğim. Hangi tarifeyi kullanacağımı öğrenmeye çalışıyorum. Defalarda da tarife değiştirdim.
Gör- görüşmeye böyle devam ederseniz
Geçen ay internet paketim yetmediği için özür diledim, kusura bakmayın, devam etmeyeceğim bu şekilde ama yani ancak tabiri buydu. Ee, geçen ay tarife değiştirdim. İnternet paketiyle ilgili sıkıntım olduğu için, yetişmediği için. Bunu önerdi arkadaşınız on dört gigabayt diye. Sonra yedisini sosyal ve ayrıca sizi arayarak tanımlamam gerektiğini söyledi. Ben de bunu çok uzun bir süre tanımlamadım. Son birkaç gün önce tanımladım. Bir, bir şeye bakmam gerekiyordu. Şimdi diyorum ki ben eski tarifeme geçeceğim. Tamam. Siz bunu bir aylık parasını da aldınız Game paketin. Bu Game paketin ben aylık parasını ödediğime göre diyorum. on beş günlük niye bana tanımlıyorsunuz? Ben bu yenilediğim sürece, bakiyemde para olduğu sürece bunu niye bir aylık tanımlamıyorsunuz? Zaten paketi yenilemezsem bu Game paketini kullanamıyorum. Doğru mu?
doğrudur. Yani bir varsa zaten düşüm sağlayıp kullanım sağlıyorsunuz.
Tamam, ben de diyorum ki size on beş gün sonra değil de bir ay tanımlasanız bunu. Ben tarifemi yenilemediğim sürece geçerli olmasa, kullanamasam siz bir data hizmeti sunuyorsunuz. Bunun hesabını yapamıyor musunuz?
Kont- ben şu an kontrol sağlıyorum bu e, kullanmış olduğunuz Gamer paketiyle alakalı. Free zone'lu bir e, paket, doğru mudur?
Evet, doğru.
Tamamdır. Şu an ben ulaşım sağlamaya çalışıyorum. İşlem sağlamaya çalışıyorum bu arada da. Ee, şunu anladım bu Gamer paketiyle alakalı. Bir aylık bir süreyken tarifenizin bitiş tarihi on beş güne denk geldiği için on beş günlük bir kullanım yaptınız. Bundan dolayı şikayet.
Tamam, o zaman niye hanımefendi benden yirmi beş lira aldınız?
Tamam. Bundan kaynaklı siz şikayetçisiniz. Doğru mudur?
Evet, doğrudur.
Tamamdır. Ben konuyla alakalı kayıt alacağım şu anda.
Bu paramın iade edilmesini ya da gün hakkımı geri istiyorum. Bir, iki, ben bir saate yakındır sizle müşteri hizmetlerinde görüşüyorum. Bununla ilgili de para alıyor, ödüyor, ödüyorum, doğru mu? Herhangi bir hakkımdan feragat ediyorum.
Evet.
Bunu da geri istiyorum.
Tamamdır. Zaten daha önce bu konuyla alakalı kayıt oluşturmuşsunuz bugün.
Bu başka bir şey. Bakın, bu onunla ilgili oluşturamadı arkadaşım.
Ee,
Bu başka bir şey, kayıt oluşturdum ben.
hayır. Şunu aktarmak istiyorum. Daha önce e, bugün yani sistemleri kontrol ettiğimde e, müşteri hizmetleriyle alakalı e, şikayetinizi beyan etmişsiniz de ücreti talep etmişsiniz dakika olarak. Bunu aktarmak
Ben talep ettiğini bilmiyorum. Hanımefendinin ne yazdığını görmedim. Sadece bana bir numara verdi. Eve gidince internetten bakacağım. Ne yazdığını bilmiyorum.
Ne yazmış okur musunuz?
Evet. Tabii ki yardımcı olayım ben hemen sizlere. Müşteri hizmetlerine geç bağlandığınız için e, ve bu bağlamda yapmış olduğumuz görüşmenin ücretsiz e, ücret kesilmesiyle alakalı talepte bulunmuş arkadaşımız. Konuyla alakalı, e, bu konuyla alakalı en azından tarafınıza dönüş sağlanır.
E tamam, yani bu Gamer'la ilgili bir şey yazmamış. Onu yazın lütfen. Ne yazacaksınız onu söyleyin bana.
Yok. Ee, anlatmış olduğumuz gibi yazalım. on beş günlük bir tutar kes, on bir aylık bir tutar kesildi ama on beş günlük bir kullanım sağladığımızla alakalı.
Tamam yazın hanımefendi, bekliyorum ben.
Tamamdır. Ben şu an kayıt oluşturuyorum. Şu an sistemlerimi kontrol ediyorum. Bu arada ben bilgi güvenliği açısından hattın yasal sahibinin adını soyadını öğrenebilir miyim? Ve T C kimlik numaranızın son üç hanesini öğrenebilir miyim?
Ya hanımefendi, nüfusunuza mı geçireceksiniz? Hat benim, ben görüşüyorum, her türlü şu işlemi yapıyorum. Yani demin istenmedi, şimdi niye istiyorsunuz benden bunları?
Şöyle söyleyeyim, bu hattınızın güvenliği için. Yani bunu tüm müşterilerimize soruyorum.
Ya deminki şikayet, hanımefendi bakın deminki şikayette sormadınız. Şimdi sormanızın amacını öğrenebilir miyim?
Şu an çünkü kayıt alıyorum Emirhan Bey.
Deminki almadım arkadaşınız.
Ee, bu benim e, çalışma tarzım ve ben bu kaydı, alma, bu kaydı alırken e, bu soruları sormak durumundayım. Zaten görüşmelerimiz kayıt altında.
Hanımefendi söylemiyorum.
Bunlar dinleniyor.
Ben sizi tanımıyorum ve T C kimlik numaramı söylemek istemiyorum.
E, siz söylemeseniz dahi ben burada sistemlerden görüntüleyebiliyorum. Bu sizin hattınızın güvenliği açısından.
Tamam o zaman lütfen onu yazın. Tamam.
Peki ben konuyla alakalı kaydınızı oluşturuyorum. Peki e, aylık tutar olarak on beş günlük bir iade istiyorsunuz. Doğru mudur?
Bakın ya iade edin ya adam gibi yazılanı karşılığını verin, tamam mı? Benden yirmi beş lira alıyorsanız bir aylık hakkımı verin. Yok almıyorsanız geri kalan payın hak, yani para olarak ödediğim bakiyeyi geri yatırın. Bir şey yapın ama aptal yerine koymayın artık kullanıcılarınızı. Ben ne dediğim gibi Twitter'ınızı bıraktım, ne formunuzu bıraktım, ne mobilinizi ne de Tobi'nizi bıraktım.
Estağfurullah.
Her yerden size ulaşmaya çalışıyorum.
Anlıyorum. Ben şu an kaydınızı oluşturuyorum.
Bakın buradaki para miktarı da önemli değil. Ben zaten aylardır yüz iki yüz vermeyi veriyorum o paketi bu paketi diye dolaştırıyorsunuz beni. Ama beni aptal yerine koymayın artık ya. üç aydır dediğim gibi yani dolaştırdınız, dolaştırdınız, dolaştırdınız. Ben üç haftada bir, üç günde bir, bir haftada bir size görüşmek istemiyorum ya. Ben annemle bu kadar çok görüşmüyorum.
Tamamdır. Ben şu an kaydınızı oluşturuyorum. Anlıyorum. Şu an işlemlerim devam ediyor. Ve ben gerekli kayıtları oluşturdum şu anda.
Tamam, bir sorun daha var.
kırk sekiz saat içerisinde tarafınıza geri dönüş sağlanır.
Tamam.